Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte puding, pudingli pasta yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada sütümüz var, e, pudingimiz var ve e, bisküvilerimiz var. Evet arkadaşlar, önce pudingimizi bir dökelim. Tamamdır, dökelim. Böyle hepsini. Hepsini döküyoruz değil mi? Tamam. Dökelim. Tamam. Arkadaşlar şöyle biz şuna koyduk kolaylık diye. Size de söyleyeyim. üç tane tam bardak arkadaşlar. Bir de e, dördüncü de yarım bardak. E, size de söyleyeyim ki biz kolaylık olsun diye böyle yaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık böyle karıştıralım. Ocağı açayım mı? Tamam, açalım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Ah, birazcık şöyle soğuk arkadaşlar. Heh, tamam. Şöyle karıştıralım. Arkadaşlar bu tavaya böyle demir şeyler değmiyormuş, şöyle çizilmesin diye. Ondan biz bunu kullandık. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like'ları atmayı da unutmayınız. Evet arkadaşlar, aslında e, bayağı bir kolay bir tarif yani. Bundan daha uzunları veya daha kısalarını da çekebiliriz. Ee, arkadaşlar şimdi size böyle yapılışını anlatayım. Önce arkadaşlar böyle bir tane pudingimizi döküyoruz arkadaşlar. Tamam mı? İşte sonra üç üç bardak, üç tam bardak süt, bir de yarım bardak sütümüzü döküyoruz. Sonra böyle arkadaşlar böyle bisküvilerimizi diziyoruz. Üstüne pudingimizi döküyoruz. Bir daha diziyoruz. Sonra arkadaşlar buzlukta birazcık böyle dışarıda dursun arkadaşlar. Sonra böyle birazcık soğudu mu bu, yani dolabımıza koyabiliriz. Sonra böyle birazcık bekledikten sonra pastamız hazır oluyor zaten. Yani arkadaşlar kolay mı desem, yani orta böyle bir pasta. Ee, zaten tadı çok güzel oluyor. Denemenizi öneririm arkadaşlar. Ayrıca Nazmiye işte daha kanalın adını koymadık arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken zaten kanalı yapmış olacağız. Ee, yani daha kanalı açmadık. Ama siz bunu izlerken açmış olacağız. Ee, arkadaşlar siz beğenileri ne kadar arttırırsanız, aboneleri ne kadar arttırırsanız biz de o kadar daha güzel videolar çekeceğiz.
Arkadaşlar yorumlara da bekliyorum neler istediğinizi. Yazın, istediğiniz her şeyi yaparız tatlı. Yemek de yazabilirsiniz arkadaşlar. Siz isteyin yeter ki biz yaparız. Evet arkadaşlar şöyle. Abi göster bakayım. Abi bunu. Evet arkadaşlar. Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar birazcık karıştırdıktan sonra puding gibi şöyle bir kıvama gelecek, göster. Şöyle bir kıvama gelecek arkadaşlar. Böyle karıştıracaksınız. Bu kıvama geldikten sonra e, böyle birazcık daha karıştırın. Söndüreyim mi? Tamam arkadaşlar, evet söndürelim. Tamamdır. Söndürdük arkadaşlar. Şimdi bunları kaplara koyacağız şu kepçeyle. Değil mi? Şimdi arkadaşlar şuraya kamerayı açmadan önce birazcık dizmişti anne. Böyle şimdi biraz. Arkadaşlar bazıları kırılmış. Kusura bakmayın. Bir şu bütün arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya sığmadı. Küçük şöyle bir tane koydum arkadaşlar. Evet, dikkatli bir şekilde. Ha. Şunu evet arkadaşlar şuraya koyalım. Yakın olsun diye şuraya koyuyorum. Bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bunları küçük tabaklara da yapabilirsiniz. Allah! Birazcık döküldü. Arkadaşlar tam böyle katlamamız lazım. Küçük kaza yaşadık. Böyle iyice.
Tamam. Koyayım. Birazcık isterseniz. Evet, son bir tane. Evet, tamam. Birazcık şu boşlukları da dağıtalım. Tamam, oldu. Tamam. Şimdi birazcık soğumasını bekleyeceğiz. Sonra da buzdolabına koyacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi bu birazcık burada bekleyecek. Sonra buzdolabına koyacağız. Evet arkadaşlar. Sonra e, böyle soğuduğunda size tekrar videoyu açarız. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun herkese. Evet arkadaşlar, pudinglerimiz hazır. Şimdi tadına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gayet güzel. Denemenizi gayet öneririm. Gayet güzel. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Öpüyorum. Denemelisiniz mutlaka. Bay bay.